Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Sonunda derin bir oh çekmiş gözüküyor piyasalar. Niye? Hakikaten bugün kendim para kazanmış gibi sevindim. Çünkü özellikle son bir yıldan beri altın yatırımcısı gerçekten çok üzülüyordu, çok yıpranıyordu. Hem ons altın tarafında hem gram altın tarafında. Ama Allah'a şükür ki bugün <laughs> altın yatırımcısının yüzü gülüyor. Vallahi ben altından para kazanmış değilim ama hakikaten bugün keyfim yerinde. Çünkü özellikle hem verdiğimiz noktanın üzerine çok sert gitmesi ve özellikle iki hafta önceki videolarda hep arkadaşlar haftalıklarda artık altın sıkışıyor. Hani yukarı doğru özellikle bin sekiz yüz otuz dörtte kırılırsa bin dokuz yüz bandı açılır diye çok konuşuyorduk. Allah'a şükür bugün oldu ve insanların birazcık yüzü gülüyor. Peki hareket devam eder mi? Dolar T L'ye baktığınız zaman bugün altı, dokuz seksen yedi, dokuz seksen sekizleri gördü. Biliyorsunuz en son bir tane video çektim dün. Dolar T L'de strateji ne olmalı diye. Şimdi e, o kadar ilginç insanlar var ki. Şimdi iki tane e, kanalda video vardı. Bir tanesi dolar almam, diğeri de dünkü attığım dolar stratejisi. Şimdi insanlar videonun başlığına bakıp yorum yapıyorlar. Ama tabii bizim kendi kitlemiz videoyu sonuna kadar dinlediği zaman aslında orada ne anlatıldığını, buradan doların nerelere gidebileceğini, buradan alan insanın dokuz seksenden dokuz yetmiş beşten neyi öngörerek aldığını, hedeflerinin ne olması gerektiğini anlattık. Bir gün önceki videoda da bugünü aynen birebir anlattık. Bakın birebir anlattık. Videoyu açıp, bir önceki videoyu açıp izlerseniz bugün olan hareketin birebir nasıl olduğunu anlattık. Şimdi sizlerden ricam arkadaşlar bakın. Şimdi parayla para kazanmak herkes çok seviyor ama kimse emek harcamak istemiyor. Adam mesela on dakikalık video çekiyorsun diyor ki çok uzun diyor. Bak adam, <laughs> adam para kazanmak için YouTube izliyor. Saksı yok çünkü, tamam mı? Yani hazır lopa konmak istiyor. Tamam güzel olabilir. on dakikası da yok. Hani hadi sen söyle çabuk. Ya arkadaşım para kazanmak bu kadar kolay değil. Sen o videoyu sonuna kadar dinlesen orada dolar T L'nin nerelere kadar gidebileceğini, maksimum nereleri görebileceğini, kısa vadeli hareket yapmak isteyen arkadaşların bunu değerlendirebileceğini ama banka makas aralıklarıyla bu işin olmayacağını, yani bunların hepsini anlatıyoruz. Şimdi bir sürü aşağı yorumlara bakıyorum, bir sürü para kazanan teşekkür eder insanlar. Hadi, yani siz yapmışsınız abi. Bir de bakıyorum bazen böyle hani hakikaten abuk subuk yorumlar, konuşmalar. Ya hakikaten garip. Neyse. Şimdi altın ve dolardaki hareket ve esas arkadaşlar e, yaklaşık bir buçuk aydan beri söylüyorum. Hani dolar Buradan yüzde yirmi çıktı. İşte altın yüzde iki, yüzde üç çıktı. Arkadaşlar borsa yüzde otuz çıktı. Bakın borsa yüzde yirmi beş, yüzde otuz çıktı sadece üç haftada. Ve iki bin yirmi iki yılı borsanın yılı olacak. Bunu devamlı söylüyorum. Lütfen borsayı öğrenin. Lütfen şu, e, internette bir sürü borsa eğitimi var. Girip alabilirsiniz. Bizim eğitimlerimize katılabilirsiniz. Ama lütfen ama lütfen borsayı öğrenin. Borsadan korkmayın. En azından borsa bu kadar diplerdeyken yabancı değil, siz kendi ülkenizde para kazanın. Ama tabii borsa derken de kaldıraçlı işlemler, kredili işlemler, tiyolu işlemler değil. Arkadaşlar online eğitim setleri, hazır eğitim video setleri, burada borsa, V I O P, temel eğitimler, her şey var. Ve özellikle borsa arkadaşlar bakın şu iki haftada kazandırdığı. İnsanlar borsaya çok çıktı diyor ama insanlar şunu görmüyorlar. Borsa dediğiniz daha aylıklarda bakın dolar bazında sürünen bir borsamız var. Yani borsanın hala iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi iki yılında dolar bazında, dolar bazında en az bir yüzde elli, yüzde altmış yapma potansiyeli var. Ve borsayı lütfen kumar gibi değil, bakın kumar gibi değil, tiyo ile değil. Eğer öğrenirseniz borsanın ne olduğunu, zaten tiyo ile iş yapmaz, kendi aklınızla yaparsınız. Türkiye'de endeks otuz dediğimiz kıymetli şirketlerimizde defter değerlerinin üçte bir fiyatında olan şirketlerimiz var. Bunlardan oynamayın. Borsa oynanmaz, yatırım yapılır. Trader değilseniz, aktif trade'i öğrenmediyseniz yetiş. Al, bekle. Al, bekle. Paranın hepsini bağlama. Kademeli al, kademeli sat. Al, bekle. Arkadaşlar o yüzden lütfen borsayı öğrenin. Borsayı öğrenin. Şimdi ee, bugün altında ne oldu? Özellikle haftalık grafiklerde iki haftadan beri şundan bahsediyoruz. Bakın dedik, Bollinger Bandlar daralıyor. Artık ortalamaların üzerine geldik. Ama dedik şu bin sekiz yüz otuz dördü de patlatırsak önümüz açık Allah'ın izniyle. bin dokuz yüz ona doğru bir bant şu anda açıldı. Artık altında kar satışlarında geri çekilmelerde bin sekiz yüz otuz dörtler, bin sekiz yüz yirmi bantları artık destek olarak gelecek ve orta vadede altının yönü orta vadede bin dokuz yüz onlara kadar muhtemelen devam edecek. Gram altın tarafı hem doların yükselmesi hem altının yükselmesiyle beraber zaten şuradaki çanak hedefini aldı ve neredeyse altı yüzlere doğru geliyor. Orta vadede eğer ons bin dokuz yüz onlara doğru devam eder, bu Merkez Bankası faiz kararında da bir faiz indirimiyle beraber on yirmi, on yirmi, on otuz bantlarına dolar T L gelirse gram altında altı yüz T L'lerinde üstüne çok çabuk atabilir. Şimdi onsa şöyle bir günlük baktığımız zaman bin sekiz yüz otuz dördün üzerinde gelen çubuğu görüyorsunuz ve gayet kuvvetli. Şimdi dediğim gibi burada artık gelecek kar satışları otuz dördün üzerinde karşılanmalı veya şu düştüğümüz, şu kırdığımız düş, çık, e, düşüş kanal trendini belki retest etmeye yirmilere kadar belki, ama orta vade dediğim gibi hedef bin dokuz yüz on ikiler. Gümüş tarafına baktığınız zaman gümüş tarafında konuştuğumuz ters omuz baş omuz yirmi dört seksen altının üzerine attı. Daha tam altın kadar kuvvetli değil ama gümüş de yirmi dört seksen altı üzerinde yirmi beş seksenlere doğru arkadaşlar devam edecek gibi gözüküyor. Dolara baktığımız zaman bir gün önce yaptığımız yayında ne söylediysek harf ve harf aynısı oldu. Bu arada dünyada dolar endekslerinde de bir kuvvetlenme görüyoruz. doksan dört buçuğun üzerinde bir kapanış. Dünyada dolar endekslerinde bir kuvvetlenme görüyoruz. O yüzden ileriki dönemlerde bu hem pariteyi hem, e, içerideki doları da etkileyebilir. Şimdi bugün ne oldu? Özellikle dokuz yetmiş beşlerin üzerinde grafik sertleşebilir. Şuradaki hareket sahasını yukarı alabilir demiştik. Ve dokuz seksen yedilere kadar yükselen bir dolar kuru gördük. Buradan gün sonu kar satışları gelerek dokuz seksen civarında bir kapanış. Günlük grafiklere baktığımız zaman, e, gördüğünüz gibi seksen beş tepesinin üzerini gördü. Altında kapanış yaptı. Ama her gün biraz daha Merkez Bankası faiz kararına doğru dolar T L'nin yukarı doğru yavaş yavaş ivmelendiğini göreceğiz. Ve bu Merkez Bankası faiz kararında eğer bir yüz baz puan indirirse on yirmi on otuz aralıkları, eğer iki yüz baz puan indirirse de anlık on elli on altmış aralıklarına kadar da bu gidebilir. Yani bir önceki videomda anlattım. Dolar alma diye çektiğim videoda da aynısını anlattım. Ama insanlar hakikaten, yani bazen biz ne anlatırsak anlatalım. Bizim ne anlattığımız değil, sizin ne aldığınız önemli. Şimdi bazı adam var videoyu öyle bir dinliyor ki herif not alıyor. Adam bu videolardan trade etmeyi öğrenmiş. Yani şimdi insanlar beni ar-, arıyorlar, teşekkür ediyorlar. Konuşuyorum, abi diyor Allah razı olsun diyor. iki yıldır seni takip ediyorum diyor. Yani artık diyor kendi paramı idare. Şimdi bak, biri var bu. Biri de on dakikalık video çok uzun diyor. Dinlemiyor, başlığa bakıyor. Bir de bak on dakikalık video uzun diyor. Geri zekalı zamanım yok diyor ama YouTube'a girip çemkirecek kadar bana mesaj yazıp abuk subuk konuşacak kadar vakti var ama. Çünkü niye? Herif mutsuz, bir yere kusmak istiyor. O yüzden arkadaşlar lütfen videoları iyi dinleyin. İyi dinleyin.
Pozisyon açarken lütfen bir stratejiniz olsun. Lütfen kimsenin demesiyle de benim dememle Ahmet'in işlem yapmayın. Bizleri dinleyin. Bizler hiçbir zaman her şeyi yüzde yüz bilemeyiz. İmkan yok böyle bir şeye. Bizleri dinleyin. Bizim söylediğimiz stratejiler sizin mantık süzgeçinizden geçiyor. Size mantıklı geliyorsa işlem açın. Yoksa benim ne dediğimle Ahmet'in dediğiyle işlem açarsan iki defa para kaybedersin, kazanırsın. Bir defa para kaybedersin, bütün kazandığın zaten gider. O da zaten senin yaptığın bir beceri değildir. Birazcık kendinizi yetiştirin. Yani oturup bir magazin programını iki saat ağzına açık bakıyorsun karılar ne giymiş diye. Ama oturup da paranla ilgili bir yayını on dakikanı harcayamıyorsun. <laughs> İşte insanoğlu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, tekrardan bütün altın yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, hakikaten çok çektiniz. İnşallah daha güzel günler olur diyelim. Yukarı doğru hareketlerde de yalnız e, hani temkinli olmakta fayda var. Hep dikkatli, hep kontrollü. Gaza gelmeden, e, coşmadan, kaldıraçsız, paranız kadar işlem yaparak, yatırım yaparak yolunuza devam etmeye çalışın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar olsun.